Arkadaşlar selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Artık bugün bursu noktalıyoruz. Bursu, KYK kartı martı ne merak ediyorsanız bu videoda var. Bütün sorularınızı toparladık. Yorumlardan aldığım sorularını tek tek cevap veremedim bazılarına. Yorumları aldım, soru haline getirdim ve bütün merak ettiklerinizi cevaplayacağız. Hazırsanız hemen başla, soruları sor.
Bankkart geç basımda değil veya kargoya verilmedi ya da 10 gündür kargoda. Bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Tamam. Bu soruyu çok aldık. Hani sürekli yazıyorsunuz bankkart gencim basımda değil, ne yapacağım ben diye veya onaylamadım mı ama onayladım diye. Onun dışında 15 gündür bekliyorum kartım hala gelmedi diyenler var. Ve onun dışında da hani kargoyu hala verilmemiş diyenler var. Öncelikle arkadaşlar her videoda söylediğimiz gibi bu süreci beraber atlattık. Ve benim kartım geldi çok şükür. Siz de sakin olun. İlla ki sabrederseniz kartınız gelecektir. Taahhütnameyi zaten onayladıysanız ve bundan eminseniz kartınız mutlaka adresinize gelecek. Bunun çok fazla sebebi olabilir. Birincisi çok yoğun bir talep var. Bu yüzden buna yetişemiyor olabilirler. İkincisi kuryenin bazen hani böyle bir alttan ağırdan alışı olabilir. Hani bazı kuryeler yavaş çalışıyor. Öyle bir şeyi olabilir. Hani sıkıntısı olabilir. Veya çok fazla talep olduğu için geç gelebilir. Sakin olun, eğer onayladıysanız her şeyinizi bu saatten sonrası bekleme evresi. Bekleyince kartınız illaki elinize ulaşacaktır.
Peki kartım elime ulaştı. Bankkart şifremi nasıl alacağım?
Banka kart şifremi ben belirledim. Nasıl belirlediğimi söyleyeyim size. Öncelikle Ziraat Mobil'e girdim. Bankartlarıma girdim ve şifre belirleme dedim. Oradan yeni şifre girdim ve kabul etti. Ha, Ziraat Bankası Mobil'e giremiyor musunuz? O zaman ATM'ye gidiyorsunuz. Kartınızı takıyorsunuz. Zaten direkt şifre belirle ekranı geliyor. Şifrenizi belirliyorsunuz ve o şifreyle devam ediyorsunuz. Ha, ATM'ye de mi gidemiyorsunuz? Eğer telefonunuz varsa, ki hepimizin bu çağda telefonu var. Telefonumuzdan zaten internetten bakarsınız gerekli bilgileri yaparak Ziraat Bankası'na SMS atıyorsunuz ve o SMS'te şifre yazıp bilmem işte birkaç sayı yazıp onu gönderiyorsunuz ve şifreniz belirlenmiş oluyor. 3 farklı yolu var. Üçünü de yapabilirsiniz.
Yine çok gelen bir soru. Sim kart bloke nasıl kaldırılır?
Ya şimdi sim kart bloke neden oluyor biliyor musunuz? Ya hattınızı değiştiriyorsunuz ya operatörünüzü değiştiriyorsunuz. Bu yüzden sim kartınız bloke oluyor. Bunu kaldırmanın bir yolu kartınızı ATM'ye takıp oradan sim kart blokeye gidip sim kart bloke kaldırma yapabilirsiniz. Buradan kaldırabilirsiniz. Kaldıramıyorsanız da Ziraat Bankası'na gidip oradan kaldırtabilirsiniz.
Bank kartım gelmeden bursu nasıl çekeceğim?
Ha, şöyle bir de şöyle bir yorum alıyoruz aynen dediği gibi. Ya kartım hala gelmedi. Şeylerin, bursların yatmasına 2 gün kaldı. Ben bursum gelirse ne yapacağım, nasıl çekeceğim diyorsunuz büyük ihtimalle ki diyenler var. Arkadaşlar kartınız gelmeden bursunuzu çekmenin tek bir yolu var. Gidip bankaya kartınızı, kimliğinizle gidip bankadan benim hesabımda param var, paramı çekmek istiyorum diyerek paranızı çekebilirsiniz. O yüzden rahat olun.
Harçlık avans tanımlanmıyor ama ben tanımlanması için onay vermiştim.
Nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Hı. Harçlık avansı ben de tanımlamıştım. Kendimden söyleyeyim öncelikle. Ben harçlık avansı tanımladım. Ondan sonra tanımladıktan sonra şu an girebiliyorum Ziraat Mobil'den. Harçlık avansı tanımla dediğimde önüme bunu sadece burs alanlar yapabilir diye bir engel çıkıyor. Veya yapılamaz diye bir engel çıkıyor. Bunun sebebi de daha burslarımızın yatmamış olması. İlk bursumuz yattıktan sonra harçlık avansı tanımlanıyor. Yani isteyenler için tanımlanıyor ve kullanabiliyorsunuz alışverişlerinizde.
Toplu burs ne zaman yatacak bu?
Toplu burs açıklandı. Bir tane daha video attım. Şuraya koyarım, izlersiniz. Toplu burs 28-31 Aralık tarihleri arasında yatacak. TC kimlik numarasının son hanesine göre 0, 2, 4 ve 6, 8 diye o 4 gün içerisinde yatıracaklar. Yani bu ay sonu, yani Aralık sonu yatırılacak, açıklama gelmişti zaten.
Kredi kartı limiti ne kadar?
Evet, kredi kartı limitini ben geçen bir videoda 550 TL yani burs miktarı kadar olduğunu söylemiştim. Ama sonra baktım ki yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Kredi kartı limiti şu an 1000 TL. Artırılabiliyor ama burs kredi alanlar eğer sigortalı bir işte çalışabiliyorsa kredi kartı limitini arttırabiliyor. Onun dışında öğrenci olan insanların kredi kartı limiti 1000 TL.
Başka sorumuz yok.
Hemen bir toparlıyorum. Sakin olun. Sim kart blokenizi çok kolay kaldırabilirsiniz. Şifrenizi çok kolay alabilirsiniz. Bankacılığa çok kolay girebilirsiniz. Bunun için bir sürü video çektim. Videonun sonuna 4 tane video koyacağım. İstediğinizi izleyip bilgilerini alabilirsiniz. Çok seviyorum sizleri. Büyük ihtimalle daha bursla ilgili video atmayacağım. Beni bursla tanıyan arkadaşlara çok selam söylüyorum. Burs videolarıyla tanıyan arkadaşlara çok selam söylüyorum. Dersler hakkında, sınavlar hakkında bir sürü video gelecek. Beklemeye devam edin. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve burslarınız için de iyi harcamalar diliyorum. Görüşmek üzere.